Merhaba. Bugün meditasyon dersimizin ikincisine başlıyoruz. Bu dersi en az yedi gün boyunca uygulamanı istiyorum. İlk dersi minimum üç gün uyguladıktan sonra bu dersi geçmende fayda var ki adım adım gidelim. Son meditasyon dersinden sonra da doğru bir konsantrasyon çalışmasına doğru geçiş yapmaya başlayacağız. Bu dersteki konsantrasyon çalışmamızın odak noktası sesler ve duyma halinin kendisi. Dış dünya ile bağlantımızı beş duyu ile sağlıyoruz dersek, tüm veriler beş duyu ile içeri giriyorsa, gözlerimizi kapattığımızdan aslında en aktif duyularımız dokunma ve duyma diyebiliriz. Görme için bu seride değil ama ilerleyen zamanda bir çalışma yapmak istiyorum. Dokunma hissi üzerinde ilk dersimizde başlangıç pratiği yaptık. Biraz daha bedenimizi gözlemledik. Şimdi de duyma halinin kendisine ve seslere odaklanacağız. Oturduğumuzda en temel yanılgılarımızdan biri sessiz bir alanda meditasyon yapmak zorundayım düşüncesi diyebiliriz. Ama unutmamak lazım ki her ne oluyorsa aslında bununla bütünleşmek ve gözlemleyen hale geçiş için pratik yapıyoruz. Duyduğumuz bir ses bizi bir anda başka bir yere götürebiliyor. Belki dışarıda şehrin gürültüsü, evde bir konuşma sesi, trafik sesi, evimizde kedimiz köpeğimiz varsa onun sesi. Herhangi bir sesi duyar duymaz zihin kuvvetli değilse ilişkilendirdiği ilk anıya kaçabiliyor. Bazen olmamış o sesle alakalı bir hayal ürünü, bir şey üretmeye başlıyor. Bazen de o sesi duyar duymaz zihin aslında içeride ne varsa ona göre bir tepki veriyor. Bazen çok alakasız bir sesten öfkelendiğimizi fark ediyoruz belki de. İşte böylece ne oluyor? Zihin hayal kurmaktan veya olan anda olanı fark edememekten dolayı aslında odaklanması gereken noktayı kaçırmaya başlıyor. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Bir minderin üzerine oturur hale gel. Sırtını herhangi bir yere yaslama, duruşun dik, omurga aktif ve bedenin rahat olsun. Gözlerini kapat ve çalışma süresinde burundan nefes alıp vermeye devam et ve nefesini hiçbir şekilde değiştirme. Ve çalışmadaki odak noktan sesler. Sesleri fark et. Olduğun alandaki sesler, dışarıdaki sesler, bedeninden gelen sesler. Etrafını şu anda ne çevreliyorsa tüm odağın duyduğun seslerde.
Daha fazla ses duymak için ekstra çaba sarf etme. Sadece kulağına gelen sesi fark et. Kulağındaki bir uğultu bile bir ses. Çok fazla çabalayarak daha fazla ses arama. Sadece duyma halini fark et. Herhangi bir yerde ses oluştu, kulağına çarptı, duydun ve ses çoktan yok oldu. Fark et. Her şeyin bir başı, bir sonu olduğunu fark et. Sesin oluştuğu yeri görmesen de, sesin neye ait olduğunu zihninin anladığını gözlemlemeye devam et. Zihin seslerin neye ait olduğunu hemen nasıl etiketlediğini fark et. Çaba sarf etmeden zihin zaten otomatik olarak algılıyor. O yüzden duyduğun şey üzerine düşünmeyi bırak. Kuş sesi, insan sesi, çocuk sesi, her ne oluyorsa sadece eşlik et. Bu etiketlemenin bile bir düşünce olduğunu fark et.
Ve artık sadece duyma halinin kendisine odaklanmaya başla. Bir sonraki sesin ne olduğunu bilmesen bile oluşan her bir sesin nasıl yakaladığını fark et. Her bir sesin doğanın şu anki dışa vurumu olduğunu gözlemlemeye devam et. Her şeyin kendi döngüsünde olduğunu fark et. Duyma halinin kendisini fark et. Sesler geldi ve gitti. Ses oluştu, kulağıma çarptı, duydum, duyduğumu fark ettim ve yok oldu. Her bir sesin başladığı anı ve bittiği anı yakalamaya devam et. Duyma halinin kendiliğinden gerçekleşmesini fark et.
Ekstra hiçbir çaba sarf etmeden duyma halinin kendiliğinden gerçekleşmesini fark et. Ve olduğun alan içinde gözlerin kapalıyken duyduğun her bir sesi zihnin nasıl da kendi kendine bir mesafe ve bir yön ile tanımladığını fark et. Odak noktan sesler. Sesleri daha da detaylı dinle. İlk hangi an oluştu, nasıl devam etti ve nasıl bitti? Çabasız halde tüm sesleri yakala. Bir ses bittiğinde eski sesin bilgisiyle kalma. Şu anda olmakta olanla devam et. Ve artık sesleri etiketlemeyi bırak. O ses her neye aitse hepsini bırak. Zihin hala etiketleyecek. O sesleri doğanın oluşturduğu notalar halinde dinlemeye başla.
Bas ve tiz sesler ve farklı notalar. Çalan bu senfoniyi dinle. Oluşan her bir sesi birbirinden ayırmadan aynı anda hepsini duymaya başla. Seni sarmalayan ses bulutunu fark et. Her şeyin bir sesi olduğunu fark et. Artık seslerin dışarıda değil, içeride oluştuğunu fark et. Ses her ne kadar dışarıda oluşuyor desek bile ses kulağa çarptı ve içeride duydum. Gözler kapalıyken olduğum karanlık alan içerisinde sesleri görmeyi deniyorum. Ses oluştu, içeride yankılandı. Eşlik et. Hepsi aslında içeride. Ve aradan artık ben kelimesini çıkart. Ben duyuyorum demeyi bırak. Sesler oluştu, başladı ve bitti. Her şeyin bir ses olduğunu fark et. Ve bu şekilde bir süre daha sesleri dinlemeye ve seslerle birlikte bütünleşmeye devam et. Duyma halini fark et. Ve olma halini fark et.
Dikkatin dağılırsa şu an tek odak noktanın sesler olduğunu hatırla. Tekrar geri gel. Geri gelişlerin çok nazik ve sakin olsun. Sadece duyma halini fark et. Ve duyma haline eşlik ederken çabanın, eforunun ne kadar az olduğunu, duyma halini nasıl kendi kendine fark ettiğini, konsantrasyonun duyma üzerine nasıl gelişmeye başladığını ve hissettiğin bu hafifliği fark et. Tekrar odak noktanı hatırla. Derin bir nefes al. Sakince nefes ver. Bir kez daha derin bir nefes aldın. Bütün nefesi bırak. Son kez derin nefes aldın. Ve nefesini verirken gözlerini yavaşça açarak pratiğini sonlandırabilirsin.
Ben bunu.